Herkese merhaba arkadaşlar, dizinin devamı. Of, buraya gelmişler bunlar okula gitmiş. Çünkü çektiğim sahneleri kayıt altına almamış. Düşünüyorum tekrar çekmeye. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. De olmasın. Tabii hocam. How are you? I am from... Good morning. Good morning teacher. Good morning teacher işte. Stop. İşte ders zili biter gibi düşünün. Oh be. Arkadaşlar direkt okul biter çünkü ya da vazgeçtim. Okul bitsin de vazgeçtim. Of çok kararsızım. Of ya bitti okul sonunda. Nerede benim robum? Ay soru sormayacağım. Ay git artık. Of zaten annesi de tutturmuş. Gidelim tatile diye ya. Bavulları hazırlarım en azından. Arkadaşlar şimdi çekemedim için... Ay hızlı konuşayım yine. Şimdi çekemediğim için kısa bir özet geçeyim. Şimdi bunun annesi dedi ki bu akşam işte Londra'da sizi bekliyorum. Tatil yerini ayarladım diye. Bunlar da işte akşam Londra'ya gidecekler. Yani Londra'ya gidiyor akşamlarda. Yani onun hazırlığını yapacak. Öyle söyleyeyim. Abisi de kendi ev tuttu. Of ya. Ben şunu da bırakayım. Nerede bizim bavul? Burada. Ya, işte benim bavulum artık. Aman bunu ikimiz hazırlarım ya. Gerek yok çok. Bir tane bavul yeter. Orası sıcak olacak diyor. Bir tane mayo koyayım. Daha sonra bir tane bundan koyarım. Bu. Bu. Ve bu. Ve bu. Daha bir şey ihtiyacım yok. Ya da var. Şunu da koyayım. Bu gayet güzel duruyor. Ege'ye de işte üf, sen erkek o ne giyecek? Yeter. Ay. Kapan artık. Kapanıyor musun? Hazır. Makyaj malzemesi getirmem gerekiyor. Tamam. Şu anahtarı da alayım, ne olur ne olmaz alırım.
Şunun içine de kendi bakımlarımı koyayım. Suluğumu. Bunlar. Okey. Şimdi Samsung gelmesini beklemem lazım. Ne yapsam o zaman kadar diyor. Evde kimse yok ki. Of. Ne yapsam, ne yapsam. Bu arada ne yapacağım bilmiyorum. Gideyim şunu biraz bilgisayar oynayayım. Fıtı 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 fıtı. O eğlenceliymiş lan bu. Şu kadar takayım, havalı alayım biraz. Fıtı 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 fıtı. Of, yoruldum ya. Hay senin ben gelmişini geçmişini geleceğini. Ne oluyor ya? Rüya? Ege sus, seni boğarım bak. Lan yürüsene lan be. Yürü lan. Hayır ben senin. Oradan vur topa, vur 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 vur. Bu kız gerçekten yerinde değil. Ben gidiyorum. Lan bir git ya. Ben daha demin ömrümde duymadığım küfür duydum lan. Ben şimdi daha geçmez miyim? Oh, rahatladım. Ne haber? Her neyse. Hazırladın mı valizleri? Hazırladım, bak şuradalar. Dur şunu koyayım. Bu arada 3 kere maçı kaybettim. Ne kupamı kaybettim mi? Maçı kaybettim. Onlar kupa kaybediyor. Yok. Aman ne olacak, boş ver. Ah. Bak şimdi valize neler koydum canım ama. Neler koydum. Bak göstereceğim daha, bu dur. Valiz nerede? Tam buldum. Bak burada. Ha, tamam dur. Tam bu kaleme takılır. Rüya işte düşer. Ay. Özür dilerim. Bilerek olmadı. Tamam. Sorun değil. De olmasın. Sanki bilerekten yaptık. Hay ben bu kalemin gelmişini geçmişini.
Hangisi işte sana bir 3 falan koy. Üf koydum işte ya. Allah Allah sana soracağım. Allah Allah git kendin hazırlasaydın. Hadi çıkalım. Tamam. Şu telefonu alsana. Her şeyi ben mi hatırlatacağım ya? Yok sen hatırlatman gerek yok. Of burası mı? Evet. Bir o zaman. Tamam ya. Of ölmeyin geldim ya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk anne. Biz yerleşelim o zaman. Aynen. Gel. Ya da ben yaşayayım, sen gelmeye gerek yok. Yani çok fazla yerim var yerleşecek. Hem burada nasıl yatacağız ki biz? Onu anlamadım ya. Çantayı çöpe attım. Çantayı çöpe attım. Neyse bir şey olmaz. Benim aynı duygu değişikliği. Akşam olmuş gibi düşünün orada. Düşünün değil, akşam olmuş. Bakın şöyle. Ha çocuklar akşam oldu da artık yatalım. Biz burada yatacağız. Burada yatak varmış gibi düşünün. Tamam. Böyle kapı varmış gibi düşünün. Her şey varmış gibi düşünün arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ay. Ne oluyor ya? Biz nasıl yatacağız? Bilmiyorum. Şey yapalım o zaman, arkamıza yastık alalım. Ya üf, istemiyorum. Ben seni çok meraklıyım ya. Of tamam. Ama bak bir ucunu bile geçmeyeceksin. Sanki meraklıyım seni yatmaya ya. Kıza bak. Bak bunları ben yatacağım şimdi, sen al tamam mı? Üf, tamam. Arada yastık varmış gibi düşünün vallahi arkadaşlar. Şöyle yastık var gibi arada düşünün. Bunlar uyur. Uyur. Loppa. Bu görüşünü göremezsiniz. <laughs> Of, sabah olmuş ya. Şu perdeyi açayım. Açamıyorum lan perdeyi. Ha, açayım tamamdır. Üstümü değiştireyim ya. Uyuyorlar hala ya. Yemek hazırlayayım. Ya varsa. Yemek yok arkadaşlar, takmayın.
Yemek hazırlamayacağım, vazgeçtim. Vallahi çok üşeniyorum. Ha, of, geri uyumak en kötü şeylerden birisi ya. İşte ne yapacağız? Ege hadi kalk, sıkıldım. Ne var ya? Sıkıldım. E bana ne? Saat 10.30 olmuş. E tamam. Üf Ege anlamıyorsun ya. Üf tamam hadi. Uykum da kaçtı zaten. Şu, of, ne oluyor ya? Aç gözlerini. Günaydın. Sağ ol. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu söyler bu arada. Özür dilerim, yanlışlıkla karakter değişikliği oldu. Bilmiyorum. O zaman parka gidin siz. Pikniğe. Ay. Biz niye? Biz çünkü özel bir şeyler konuşacağız. Özel ama. Of. Tamam. İyi tamam. O zaman gel gidelim. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.